Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lan ne PES 18, FIFA 18.
PES 18. Ha, FIFA 18.
Mehmet'in birazcık aklı yok da o yüzden şey yapıyor.
Aynen.
Evet.
FIFA 18'deyiz.
Bir like atmayı
Aynen. Arkadaşlar bakın, o kadar sizin için uğraşıyoruz.
unutmayın. Like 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 like. Evet.
Sizin için o kadar uğraşıyoruz.
PES 19 da gelecek.
Arkadaşlar hayır hayır. Bakın şu televizyondan açamadık bile görüntüyü. Dışarıdan aktarıyoruz.
Harbi.
Bir like'ınızı alırım.
Neyse. Gel. Rakip olacağız değil mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar, ben Real Madrid seçiyorum. Sen diğer tarafa geç. Ha. Diğer taraf. Ya diğer taraf.
Geçtim işte.
Hayır. Ha, tamam. Arkadaşlar ben Real Madrid olacağım.
Ben de Paris.
Lan Paris ol.
Daha fazla bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız
Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bunu seçiyorum. Bunu mu seçsem?
Ben de bunu seçiyorum.
O kilitli. Arkadaşlar bir daha oynarsak, bir daha Mehmet'le oynarsak hangi formayı seçeyim?
Mustafa şu beyaz formayı seç. Bayağı
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu?
Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra Brawl Stars videosu da gelebilir.
Şu an bunu seçeceğim. Evet.
Yani pusuda kalın.
Evet. Bir kadroya bakayım ben. Senin kadro. Oo, Neymar. Sen Mbappe yok mu lan?
Var.
Bir yedeklere gir.
Bakıyorum.
Aa, Mbappe'nin yok.
Nasıl lan? Mbappe hangi takıma gitti bu zaman?
2018'de Monaco'ydu. Ya da Paris'teydi herhalde. Yok lan, Paris'teydi lan.
Nerede lan Mbappe? Arkadaşlar bu konu hakkında bilginiz var mı?
Evet.
Mbappe yok. Neyse hadi.
Arkadaşlar bir saniye, ben bir saniye geliyorum, bekleyin.
Pusuda kalın. Brawl Stars gelecek.
Arkadaşlar Mehmet'le kanal açacak.
Aynen. Yakında. Aralığı bekleyin.
Aralıkta mı açacağım?
Evet. Aralığı bekleyin. Çünkü o zaman geliyor.
Ne?
Bilgisayar.
Evet. Arkadaşlar daha böyle video gelmesini istiyorsanız takipte kalın. Bir de benim oyuncu kariyerim var. Onu da çekebilirim. Neyse hadi maça geçelim. Çok oyalandık.
Evet. Arkadaşlar bu arada kulübe girdiniz mi?
Hazırım.
Yani nereden giriliyor lan?
Ha, evet. Hayır, o videoyu daha yüklemedim.
Ha, yükle o zaman bir dakika. Arkadaşlar ben şuna basayım mı?
Bak ya, şuna bas. Yeter ya.
Aa, nasıl lan?
Ya şuna bas, şuna.
Yuvarlak.
Evet.
Ha tamam.
Hele şükür arkadaşlar ya.
Neyse ilk bir antrenman var. Hadi.
Şu antrenmanı atlamak. Oh.
Memo ver. Memo pas. Ya Memo nereye pas atıyor?
Oğlum sana atmayacağım ki pas.
Al ver. Vuruyorum. Lan nereye çarpacağız? Engel kımıldamıyor. E bu engel kımıldamıyor Memo. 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 Kımıldat lan. Memo kımıldat şu engeli.
Pas. Pas.
Acaba şunları mı toplayacağız?
Ha evet.
Hocam toplayamıyorum ki. Memo çabuk topla. Memo topla ver. Top onu al ver.
Ama benim Neymar atmıyor ki bir türlü.
Bekle şunu alıp veriyorum. Şunu alıp.
Sen oyala ben alıyorum. Aa engel açıldı.
Ama işte. Bir daha yapak mı?
Arkadaşlar bunu atlayalım ya.
Bir daha yapalım. Bekle.
Antrenman atlayalım antrenman.
Al. Onu yap, onu yap. Ha. Şunu da yap. Diğerini yap. Ha. Yap onu. Yap. Yap artık. Ya vuramadım. Tamam. Ver. Onu yap ver. Ha. Diğerini yap. Ya pas verecektim veremedim. Yaptım bunu. Aa, bas onu bas. Vur.
Al pas.
Gol.
Oh ya sonunda.
Ver ver ver.
Bu sefer iki kişi.
Ver.
Lan nereye gidiyorsun? Çizginin dışına at ama.
Biliyorum. Tamam. Onu alacağım. Aldım. Ama engel açıldı da olmadı. Oyna bir daha.
Ya Mustafa sen neden çizginin dışındasın?
Oyna. Gidiyorum. Bunu aç, onu aç, onu aç sana. Alabilir miyiz? Hayır.
Ama bunlar çizginin dışına çıkartıyor.
Al. Ben şunu açıyorum. Açtım. Açamadım. Neyse açtım. Vuruyor. Hocam çalım atamıyor.
Pas.
Çalım atamıyorum.
Ha bunu geçelim ya.
Bence de. Memo ne yaptı? Ya oraya neden oturuyor?
İşte.
Ya. Ya neden? Ya Mehmet. Biz antrenmanla mı yapacağız?
Arkadaşlar çok canınızı sıktık biliyoruz.
Evet. Mehmet'in birazcık şey yüzünden.
Neyse hadi kaybedek. Çıkamıyor muyuz lan buradan? Hocam. <laughs>
Oyna. Tamam çıkalım.
Nasıl çıkıyoruz? Hadi.
Tamam, ben yaptım. Arkadaşlar başlıyor.
Tyler, and this is the Bernabeu Stadium. And today it's Real Madrid and they play Paris Saint-Germain. This is the Real Madrid lineup.
Arkadaşlar bundan önce video çekmeden önce Mehmet'i de PES'te 1-0 yendim. Buradan avantajlı olacağımı düşünüyorum.
Paris Saint-Germain.
Yani bana göre.
In goal, Kevin Trapp, Thiago Silva in central defence.
İnşallah avantajlı olurum.
Marco Verratti plays
Bu arada hangisini tutuyor, kimi tutuyorsunuz yorumlara yazın. Böyle PES, FIFA PES kapışmalarında. Mehmet ben mi?
Edinson Cavani. Real Madrid.
İkimizin forması da siyah olmayaydı iyiydi.
Harbi. Ben neden bunu seçtim?
Hocam el. Nereye atıyorsun?
Ben pas atacaktım, atamadım. Dur lan. Ağlama. Hadi ağlama, oyna.
Ağlama hadi oyna. Ya bu ne ya?
Ben formaları karıştırıyorum.
Arkadaşlar bu tarz videoları unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın yani bu tarz videolarda. Çünkü yakında gelmeyecek.
Neden?
Hani gidecek ya.
Kim? He.
Yakında gelmeyebilir.
Evet. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu?
Pası verdi.
Hazır böyle FIFA'dayken de Messi mi Ronaldo mu?
Sakin dedi.
Çok kişi Ronaldo diyecektir. Messi diyenlere de ne diyelim?
Hayır, çok
Benzema.
Aa!
Gol! Karim
Dünyanın en kötü golü var ya.
Hayır, dünyanın en güzel golü lan. Arkadaşlar şu golün güzelliğine bakın.
Arkadaşlar boş verin. Dünyanın en kötü golü.
Kendi kalesine attı arkadaşlar. Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Sen yanlış tuşlara basıyorsun.
Cristiano Jans Ronaldo. Cristiano Jans Ronaldo. Cristiano Jans Ronaldo. Cristiano Jans Ronaldo. Vurdum.
Aa, kaleciyi kontrol etme de var bunda.
Nasıl, var mı? Evet. Başla.
Hop.
Nereye gideceksin?
Buraya.
Oraya gidip ne yapacaksın sen? Sen oraya gideceksin de ne yapacaksın sen? Sen.
Kaleciyi kontrol edebiliyor muyum?
Git Bale. Bale. Bale.
Şöyle vururum. Kaleci.
That's well worked by the goalkeeper.
Benim kalecim kim?
Ben nereden bileyim? Dayına sor.
Read the intentions of the opposition there to
Alırdım valla. Cristiano Jans Ronaldo. Cristiano Jans Ronaldo.
Sen neden Cansın diyorsun?
Cristiano Jans Ronaldo.
Real have been strong today down the flanks.
Çünkü herkes öyle biliyor.
Trying to find back Bale. Wonderful save.
Ya atamadım. Pasa bastım yanlışlıkla. Düğmeleri çok karıştırıyorum. Neyse bir dahakine açacağım. Oğlum ne? Neymar ne yapacaksın Neymar? Ha, Cavani ne yapacaksın?
Keep possession
Sen gol mü atacaksın? Sen gol mü atacaksın?
Position
Abini birazcık dinle de ondan sonra atarsın belki.
now. Ronaldo.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu yuvarlakla şey olmuyor ha.
It was a long way out.
Ne?
Yeah, I think that's a waste.
O şut.
Ya yuvarlak şut mu ya?
Evet.
Look at that save.
Hayır.
Yuvarlak şut.
Was his goalkeeper.
Şut.
İşte yuvarlak şut. Ben de onu diyorum. Ben kale dedin zannettim ya.
Yo, yuvarlak şut.
Ronaldo looking for room in a wide position.
Ya Ronaldo senin gibi forvet olmaz olsun ya.
Ay!
<laughs> Şaka şaka. Bu soruda bir saniye sonra. Gene kaleci.
Arkadaşlar yalnız gözüküyor değil mi?
Evet. Gözüküyordur ya.
And space for Ronaldo out on the flanks.
Kayıttayız değil mi?
The shot's up! Bale!
Oha, top nerede?
<laughs> Harbiden lan gözükmüyor.
Carvajal got in the way. Got another looking for the goal.
Ya yeter. Öyle bir duvar kurdunuz.
Stopped emphatically and just as well.
Hemen formaları karıştırıyorum. Forma değiştirme yok mu ya?
Very encouraging. Work really to read the intention of the pass.
O benim niye Mustafa?
Played out to Cristiano Ronaldo in that
Şaka.
He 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 he.
wide area.
O kadar da karıştırmıyoruz canım.
One back very quickly.
O benim ya.
Moving forward with swift
Ya Alo Engin.
The goalkeeper to make the save.
Kaleci nasıl?
Edinson Cavani. Bit predictable with the passing and the opposition able to deal with that.
Defans nasıl?
And here they are on the attack. Striding forward, purposefully. Now the shot! Navas
Kaleci.
Ya bu ne ya? Yuvarlakla şut olmuyor ki.
makes the save here. Easy work.
Yo ben yuvarlakla çekiyorum.
Hayır, oluyor ama çok şey oluyor. Dümdüz gitmiyor böyle.
Extra minutes.
Ronaldo! Ronaldo!
Ronaldo'nun ayağını kırayım mı?
Ronaldo hiçbir şey yapamazsınız. Ronaldo çekti. Ronaldo içeri doğru mu oldu? Hiç olmadı.
By the goalkeeper.
Ya Alo Engin.
Well, you might
Diyorum ben sana. Yuvarlakla isabetlenmiyor.
encouraged by the crowd. Well, Expected to show a bit more experience
Boş kaleyi görmüştüm.
Bundan önce Juventus'a bir 2-0 sapladık ama
to the supporters because
Evet ama takım kendisi. Mehmet oraya çıkma.
evet, ben böyle yapıyorum.
Tavana çıkıyor arkadaşlar.
Hemen.
Buradan deli olduğunu biliyorsunuz.
here in the Bernabeu, underway in the second half.
Kanalı açınca da deli yazın ha.
Hocam.
Hocam hiçbir şey yapmadım.
It's a foul.
Kendisini yere attı.
Tabii efendim, tabii. Nereden lan oraya geçin nerede?
Hadi ya geç. Vur lan.
Vuruyorum lan.
Vur lan. Oraya mı atacaksın?
Bekle, pas vereceğim.
Oraya mı atacaksın? Ha, ben oraya tutayım direkt. Ya hadi. Teşekkürler, iyi günler.
Barajı nerede lan?
Pressure.
Cristiano Jones Ronaldo. Cristiano Jones Ronaldo. Cristiano Jones.
Kendi kalemize gidiyorum burada.
Attacking well here.
Mehmet beni kandıramazsın.
And they cut it out.
Beni kimse kandıramaz.
Angel Di Maria
Cristiano Jones Ronaldo.
really trying to use the full width of the pitch here to make some progress.
Şu neyle dalıyorduk?
Söyleyeyim mi?
Thiago Motta. Angel Di Maria. We're going to shoot from here. That's a good Navas makes the save here.
Oo, çok güzel attım ya.
An easy one.
He, kalecinin üstüne attım bir de çok güzel attım diyor.
He can be shut off now. Good stop.
Ama bu seferki güzeldi.
He, boş kaleye atamadı la.
Güzeldi.
Ben Arkadaşlar güzel.
Seninki bu arada direkten sekti.
He, direkten sekti. Kendi kalene attı kaleci.
Verratti. It goes out wide again.
Arkadaşlar Mustafa'ya gıcık olanlar. Böyle he yapınca.
Managed
He, nasıl ya? He.
ending to it really.
Çok
Artı bir yazsın yorumlara. Mustafa'ya böyle he yapınca gıcık olanlar.
Here's Dani Alves. Edinson Cavani.
Şu neyle dalıyorduk? He, tamam doğru.
Good challenge here.
Teşekkür ederim.
And that will peter out that attack. It's the goalkeeper's ball quite easily.
Pazara. Pazara gidelim.
Rafael Varane. Here's Casemiro.
Pazardan tavuk aldın mı?
Biraz sonra alacağım.
Coming on strong,
Ne?
Biraz sonra alacağım.
looking to play their way through now. Clever play by Cristiano Ronaldo against his marker. He can lay it off to the supporting player. He's closed down well and stopped the cross coming in. Thiago Motta. Edinson Cavani.
Angel Di Maria. Verratti. Now this looks promising. And the offside is given.
Neyse offside. Lan ne golü? Offside, offside.
Goldü aslında.
Offside işte.
R2'ye bas. Ha, tamam.
Hayır.
Go back to the goalkeeper here and does.
Gol R2.
A bit of menace to it. Shot on! Edinson Cavani trapped offside.
Hocam ne oldu? Faul falan yapmadım ben.
Ne oldu?
O bana faul yapmış.
Sergio Ramos.
Ronaldo. Cristiano Jones Ronaldo.
Really get at the opposition here.
Pazardan kaç ekmek aldın?
Good defending.
Mehmet harbiden Ronaldo ile atılmıyor.
Chance for the cross.
<laughs> Evet.
Ya bu ne?
Size FIFA 18'in bir tane şeyi, zayıf noktası. Ronaldo'ya gol atamıyorsunuz.
This is now the shot.
Oh, bu video bayağı bir uzun olacak yalnız.
Evet. İki tane maç yapacağız.
Thiago Motta. Good work really to read the intention of the pass.
Mükemmel oynadı. Ya.
Ama bana.
Sen de bana oynadın.
On to Ronaldo.
Sen de bana.
Thiago Motta.
Şu anda Mustafa sen de bana demek için bekliyor.
Contest between these two as they jostle for possession.
Sen de kaleciye.
Real Madrid still have a goal in hand. The scoreline hasn't changed for a while.
Sen de bana.
Saw it all
<laughs> Yalnız kalecinin umursamazlığı.
Well, we've had some chances, Alan, but it's a
Ya Ronaldo koş. Gerizekalı.
<laughs> Arkadaşlar Ronaldo'cular şu anda videodan çıktı.
5 dakika sonra.
Arkadaşlar Ankara'da Arkadaşlar Ankara'da yaşayanlar
Bir dakika sonra Ronaldo. Ya nasıl çıkardı hocam? Hocam bu FIFA ile anlaşmış bu.
Arkadaşlar Ankara'da yaşayanlar Biz Ankara'da yaşıyoruz çünkü.
Yorumlara. O yüzden Ankara'dır zaten. Herkes anlamıştır.
Aynen.
Gerçi ben önceki videomda söylemiştim ya. Vurdum. Bir daha vur lan. Lan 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 lan.
FIFA ile çok güzel anlaştım var ya. FIFA'ya 10.000 euro verdim o kadar.
Intentions of the opposition there to make the interception.
Lan ben ona vermezdim, direkt Ronaldo'yu alırdım takım. Takım kurardım lan. 10 milyona.
The opposition back
Ne gerek?
Aynen.
Stopped Tactically and just as well.
Kaymayı unutuyorum.
Very encouraging. 2 more minutes to be played then, added time.
Ver ona.
Sen gol mü atacaksın sen? Sen gol mü atacaksın?
Bak atarım.
At lan.
Arkadaşlar 90 dakika olmuş.
Maç bitti.
Tebrikler.
Sana da tebrikler, iyi oynadın. Aslında benden birazcık daha iyi oynadın. İyiydi.
Arkadaşlar şu anda daha FIFA tam kurulmadığı için birazcık şey olabilir.
Evet.
Acaba FIFA tam kurulmadığı için mi Mbappe gelmedi?
Olabilir. Bekle Mehmet. Maçı sonlardır dedik.
Arkadaşlar takım kodunuzu yazdınız mı?
Ne takım?
Arkadaşlık kodu.
Ya o videoyu daha atmadı.
Ha. Arkadaşlar bugün 3 video birden gelecek. Bugün bitirelim mi?
Mehmet yalan atıyor.
Bitirelim mi? Hayır, biz sen o videoyu yayınlayacağım. Biz bunu yayınlayacağız. Bir de Brawl Stars.
Bilmiyorum arkadaşlar, bir el daha atalım mı ya? Atalım mı?
Bilmem.
Bence bir...
Like gelirse atalım o ele.
Ha, olmaz.
10 like.
Hayır ya.
20. Şimdi atamayız.
Tamam hadi arkadaşlar. Bu videonun sonuna like atmayı unutmayın.
Daha diğer arkadaşlar
Ve sizlerle kalp kalpe. Ve görüşürüz men.
Kalp görünüyor mu lan?
Ne?
Kalp görünüyor mu?
Ben.